Merhaba gençler. İslamiyet'in doğuşundan önce Arap Yarımadası ile ilgili biraz bilgi vermiştik. Şimdi onunla ilgili şu çalışma kağıdımızı yapalım, bilgilerimizi pekiştirelim. İslamiyet'in doğuşu sırasında dünyada neler oluyor? İlk önce kavramlarımıza bir bakalım. İslamiyet'le ilgili kavramlar: Hicaz. Hicaz bölgesini öğrenmiştik. Hicaz bölgesi Arap Yarımadası'nın batı kısmıydı. Neydi? Mekke, Medine, Taif, Hayber gibi şehirler burada bulunurdu. Hicret göç demektir Arapçada. Ama tarihte altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den, gene Mekke yazacağız, Mekke'den Medine'ye göç anlamına gelir. Peki, cahiliye dönemi dediğimiz Arapların İslamiyet'ten önceki dönemleridir. Çünkü İslamiyet öncesinde gerçekten e, cahildiler. Hani bilim sanatta ilerleme yoktu, kan davaları vardı, batıl inançları vardı, bir millet olamamışlardı. Hala kabile şeklinde yaşıyorlardı. Yani geri kalmış bir kültürdü. Peki, haram aylar dediğimiz ise e, Araplar yılın dört ayını e, haram aylar olarak kabul ederler. Yasaklamışlar bu e, haram aylarda her türlü e, anlaşmazlık, savaş, kan davası yasak. İşte bu haram aylar Zilkade, Zilhicce, Recep gibi aylar. Bu haram aylarda demek ki savaş ve çatışma, kan davası yasak. Bu ne için? Tabii ki ticaretin gelişmesi için yapılmış. E, ticaret hususunda pek bir darbe olmasını istemişler. Çünkü ticaret onların temel kaynakları. E, bu haram aylarda gençler e, panayırlar düzenlerlermiş. Bu panayırlara ukaz panayırları denir. Panayırlarda hatta şiir yarışmaları yapılır. En güzel şiir Kabe'nin duvarına falan asılırmış. Böyle etkinlikler düzenlenirmiş. Peki, Haniflik dediğimiz bir dindi. Kimin dini? Hazreti İbrahim'den gelen bir dindi. Hazreti Muhammed'in ailesi de bu dine mensuptu hatta. Müşrik dediğimiz kişiler gençler şirk kelimesinden gelir. Müşrik demek Allah'a şirk koşan, yani Allah'ın varlığına, varlığının tekliğine inanmayan kişilere müşrik diyoruz. Kafirler diyebiliriz. Mevali dediğimiz kişiler ise Arap Yarımadası'nda e, hür olmuş köle anlamındadır. Ama bunlar tabii hür olsalar da bu köleler mevali deniliyor. Hürler gibi haklara sahip olamıyorlar. Sahabe dediğimiz kişiler ise Hazreti Muhammed'in Arkadaşlarıdır. Onu görenler, duyanlar, yanında bulunanlar, bunlara sahabe diyoruz. Peki vahiy dediğimiz şey ise Allah'ın peygamberlerine ilettiği mesajlardır. Evet, kavramlarımızı tamamladıktan sonra şu aşağımızda bir harita var. Haritada da diyor ki bize Çin, Göktürk, Hindistan, Sasani buraları gösterin diyor. Hemen başlayalım. Çin neresiydi? Artık biliyoruz bence Çin'i. Şuraya kocaman bir Çin yazalım. İşte burası Çin. Peki Köktürkler diyor. Köktürkler işte burası. İslamiyet'in doğduğu sırada gençler Orta Asya'da birinci Göktürk Devleti vardı. Peki e, Hindistan neresiydi? Şurası Hindistan. Daha önceki çalışmamızda da yapmıştık bunları. Sasaniler, o zamanki Sasaniler İran'da bulunacaklar. O zaman hemen İran'ı bulalım. İşte şurası da Sasaniler olacak. Peki Bizans yani Doğu Roma ise Anadolu kısmında, burası da Bizans İmparatorluğu. Arap Yarımadası neresiydi? İşte burası Arap Yarımadası. Evet, pekala. Arap Yarımadası'nda gösterdiğimize göre ben şurayı da size göstereyim. Şu Mısır mesela çok önemli bizim için ve şurada bulunan Habeşistan da önemli. Daha sonra bunların isminden bahsedeceğiz. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. Bir sonraki sayfamıza gençler, e, bakın Arap Yarımadası'nın iki büyük komşusu kimlerdi diyor. Çok basit. Birincisi Sasaniler, ikincisi ise Bizans'tı. Bundan çok bahsettim, iyice kafanıza kazınsın diye. Sasaniler neredeydi? İran, Irak bölgesinde. Hemen bakalım İran, Irak bölgesi neresi? Şurası Anadolu gençler. İran, Irak bölgesi. İşte buralar Sasani Devleti. Yazayım ben Sasani diyeyim. Geri kalan Suriye, Mısır, Anadolu, Balkanlar kısmı da neydi? Bizans Devleti'ydi. Bizans'ta yazalım o zaman. Suriye, Mısır, Anadolu ve Balkanları içeriyor.
<clears throat> Diğer sorumuzda Arap Yarımadası üç bölümden oluşur diyor. Evet, üç bölümden oluşur ama bu bölümleri bir yazalım, gösterelim. Şu haritamızdan bir bakalım. Şu Arap Yarımadası. Arap Yarımadası'nın şu bölümü neresi olacaktı? Yemen bölümüydü. Arap Yarımadası'nın şu batı kısmı neresiydi? Şehirlerin olduğu kısım, İslamiyet'in doğduğu kısım Hicaz bölgesiydi. Arap Yarımadası'nın şu geri